Evet arkadaşlar, bir açıkenar bağıntısı sorusu, bir yorum sorusu. Öncelikle garanti olanlardan başlayalım. Yani hangisi kesinlikle doğrudur? İlk etapta gözümüze çarpan şey nedir? 5, 12, 13. O zaman buradaki açı ne olmak zorunda? Burası 90 olmak zorunda. Yani x 90 dediği şey kesinlikle doğrudur. Bunu söyleyebiliriz. Peki gelelim başka diğer hani garanti diyebileceğimiz. Mesela Y ile V. Hemen Y ile V'ye baksak. Y'nin gördüğü kenarda 12 yazıyor. V'nin gördüğü kenarda 5 yazıyor. O zaman hangisi daha büyük olacaktır? Tabii ki Y daha büyük olacaktır. Dolayısıyla bu da garanti doğrudur. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Yani böyle mümkün olduğunca en doğrularından başlayalım ki ondan sonrasını bir şekilde ayarlarız. Şimdi gelelim, bir şey dikkatimizi yine çekmesi lazım. Bakın mesela buradaki üçgende 12, burası 13. Yine aynı şekilde buradaki üçgende de burası 12 ve 13. Yani bu kenarla bu kenar aynı. Zaten bu kenarda ikisinin ortak. Şimdi V açısının gördüğü yerde bakıyorsunuz 5 yazıyor. S açısının gördüğü yerde bakıyorsunuz 2 yazıyor. Ya bunu böyle bir makas gibi düşünün. Yani 12 ve 13 birimlik uzunlukları olan böyle makasın ağzı gibi düşünün. Birisini 5 birim uzunluğunda açmış, birisini de 2 birim uzunluğunda açmış açılar. Dolayısıyla hangi açı daha büyük olacaktır? V açısı tabii ki daha büyük olacaktır. O zaman bu da garanti doğrudur. Şimdi gelelim, acaba bu B midir, E midir? Bundan hangisine yanlış diyeceğiz? Acaba bu T açısı 90'dan büyük müdür, küçük müdür? Buna bir baksak. Bunu nasıl irdeleriz? Şöyle yaparız, deriz ki 2'nin karesi ile 12'nin karesini topladığımızda acaba bu mu daha büyük oluyor yoksa 13'ün karesi mi daha büyük oluyor? Şimdi siz burayı toplarsanız 144, 148 yapar. Bu da 169 yapar. Demek ki bu adam daha büyük. O zaman demek ki T açısı da neyden büyük olur? T açısı da 90'dan büyük olur. Neden? Çünkü tam eşit olsalardı zaten Pisagor'dan 90 geliyordu üstteki olduğu gibi. Aşağıya geldiğin zaman demek ki bu hikayede T açısı kesinlikle 90'dan büyükmüş. Peki yanlış olan hangisiymiş? Z ile Y. Z mi daha büyük olur, Y mi daha büyük olur dediğimiz. Tabii ki siz burada T açısını büyüttüğünüz zaman Z ve Y ile ilgili kesin bir şey maalesef diyemiyorsunuz. Yanlış olan seçeneğimiz buymuş demek ki.